Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bir anket açabilirsin.
Nedir hocam?
Sevgili Çağatay Çıtlak'tan geldi.
Hı.
Talisca mı Ghezzal mı diyor. Hiç tartışmam.
Aa, güzelmiş.
Hiç tartışmam. Doktor Ghezzal diyorum. Hiç hiç tartışmam.
O kadar iddialısınız yani.
Ben o kadar yeter.
Yok.
Ben bak ben uzun zamandır
O zaman şöyle yapalım. Anket açmayalım da hocam.
Hayatta.
Etiketimiz var ya spor hafta sonu.
yazsınlar.
Soralım izleyicilerimize. Güzel bir soruymuş.
Ama adil olur mu? Ben sayıyı bilmem lazım.
Nasıl?
Bana katılanların sayısını ver. Ben Doktor Ghezzal, Doktor Doktor Ghezzal diyorum ben.
Hocam sayıdan öne ziyade zaten göz ucuyla anlarız zaten.
Hiç yani top
Hocam
Talisca
doktoru Ghezzal.
Taliş, Talisca'nın ta, tabii şu anda yönlendirmeyelim biz pek konuşmayalım o zaman.
mı Ghezzal mi bir soru. Güzel bir soru. Spor hafta sonu etiketini bekliyoruz. Alp hocam Ghezzal dedi.
Ya Talisca'nın e, Talisca'nın Beşiktaş'a verdikleri Ghezzal daha yeni yeni vermeye başladı. Yani oyun zekası hocam, oyun zekasında sol ayağı ben Talisca'yı Talisca'yı hiç tartışmam bile yani.
Ben o, o, oyun zekası, oyun kalitesi ve e, katkıya tabii ki süre isteyecek. Talisca'nın süresi. Ben vallahi tartışırım, Doktor Ghezzal diyorum. Ya uzun zamandır e, Quaresma'dan, Quaresma'dan sonra tamam.
Ya burada kimse etkilenmez. Herkes kendi fikrine ama ben Talisca'yı.
Tabii tabii.
Quaresma'dan sonra bana e, uzun zamandır Beşiktaş'ta böyle keyif veren bir oyuncu görmemişim.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Demba Ba Beşiktaş'a geri dönüyor mu? Flash Beşiktaş hamlesi. Bir dönem Beşiktaş forması giyen Demba Ba son olarak Süper Lig'de Başakşehir'de oynadı ve sözleşmesinin feshedilmesinin ardından serbest kaldı. Ligde şampiyonluğa koşan siyah beyazlar Hatayspor'u yedi sıfır gibi sükse yaratan bir sonuçla mağlup ederek liderliğini perçinledi. Karşılaşmanın ardından Beşiktaş'ın eski yıldızı Demba Ba'dan çok konuşulacak bir hamle geldi. Senegalli golcü Beşiktaş kulübünün maç sonu sosyal medyadan yaptığı paylaşımları retweet etti. Demba Ba'nın bu hamlesi eski takımı Beşiktaş'a geri döneceği iddialarını da beraberinde getirdi. iki bin on dört iki bin on beş ve iki bin on altı on yedi sezonlarında siyah beyazlı formayı giyen deneyimli santrafor ilk geldiği sezon gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi konumuna geldi. iki bin on dört on beş sezonunda tüm kulvarlarda çıktığı kırk dört maçta yirmi dört gol atan Demba Ba Çin Ligi'ne transfer olmuştu. Demba Ba gözüktüğü gibi Beşiktaş'a geri dönmeyi çok istiyor. Şu anda Beşiktaş alırsa da bedavaya gelecek. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Demba Ba'nın tekrardan Beşiktaş'a dönmesini ister miydiniz? Beşiktaş'ın genç kalecisine dünyalar talip oldu. Şampiyonluğa bir adım daha yaklaşan siyah beyazlarda kaleci Ersin Destanoğlu'nun performansı dikkat çekiyor. Beşiktaş'ın yirmi yaşındaki kalecisi Ersin Destanoğlu Fransız ekiplerinin radarında. Sabahta yer alan habere göre Olimpik Lyon'un ardından Nice'in de scout şefi dün genç file bekçisini izlemek için Vodafone Park'taydı.
Bu sezon ligde otuz iki resmi maçı çıkan Ersin yirmi dokuz gol yerken on üç mücadelede kalesini gole kapattı. Başarılı eldiven ayrıca Hatayspor karşılaşmasında sahaya ilk on birde çıkan tek Türk oyuncuydu. Ersin'in sözleşmesi iki bin yirmi üçte sona erecek. Beşiktaş cephesi Ersin'i isteyen kulüplerden kapıyı on beş milyon eurodan açıyor. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Ersin satılırsa minimum ne kadara satılmalı? Beşiktaş Galatasaray stadına şampiyonluk kupasının getirilmesini istedi mi? Resmi açıklama geldi. Beşiktaş Kulübü resmi sosyal hesabından yaptığı açıklamada şampiyonluk kupasının Galatasaray'ın stadına getirilmesini istendi iddialarına cevap verdi. Beşiktaş'ın yaptığı açıklamada Süper Lig iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonun bitimine üç hafta kala seksen bir puanla lider konumunda bulunan futbol A takımımızın ligin kırkıncı haftasında Türk Telekom Stadında Galatasaray ile oynayacağı maçın sonunda ortaya çıkacak puan durumuna göre Şampiyonluk Kupası'nı T T Arena'ya kaldırmak amacıyla Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuruda bulunacağımız şeklinde basın yayın organlarında yer alan haberler gerçeği yansıtmamaktadır açıklaması yapıldı. Beşiktaş'ta da Sergen Yalçın mucizesi değerini altmış kat arttırdı. Satın alma ve kiralama bedeli olarak toplamda bir milyon yüz seksen bin euro yani on milyon T L harcayan siyah beyazlı ekip futbolcularından maksimum katkı almayı başardı. Mesela Aboubakar, Beşiktaş'ın büyük kozlarından Aboubakar on beş kez ağları sarstı, beş de asist yaptı. Bedelsiz gelen Kamerunlu futbolcu son haftalarda sakat olsa da Beşiktaş'ı uzun süre hücumda taşıdı. Rachid Ghezzal, kiralık olarak katılan Cezayirli kanat oyuncusu on yedi asistle takımın ana üreticisi oldu. Asist sıralamasında ilk sırada yer alan Ghezzal ayrıca kendi kariyerinin en çok gol pası verdiği sezonu geçiriyor. Valentin Rosier, sadece iki yüz bin euroya geçici transfer olan Rosier, lig ve kupada iki gol yedi asistle hücuma maksimum verim sağlarken kulüp kariyerinin ilk lig golünü de bu sezon Beşiktaş'ta kaydetti. Cyle Larin, sezon başında Beşiktaş'taki geleceği belirsiz olan ancak Sergen Yalçın raporu doğrultusunda takımda kalan Cyle Larin, siyah beyazlı takımda bu sezon yirmi iki gol dört asist gibi performans sergiledi. Beşiktaş'ın en çok verim aldığı isimlerin başında bunlar geliyor. Sergen Yalçın'a da gerçekten helal olsun diyelim.